Badem göz estetiği son zamanlarda oldukça popüler olan bir konu. Bu estetik işlemi yaparken birkaç uygulama yöntemi var. Bizim en sık uyguladığımız yöntem kalıcı cerrahi işlem. Bu işlemi, kalıcı cerrahi işlemi biz çoğu zaman üst göz kapağı estetiği yaparken onunla kombine ediyoruz. Çünkü üst göz kapağı estetiği yaptığımız kesi yerinden aynı kesi yerinden girerek badem göz estetiğini de uygulayabiliyoruz. Burada işlemin kalıcı olmasının nedeni göz kapağının özellikle badem göz şeklini oluşturabilmek için göz kapağının dış kısmının yukarı doğru meylettirilmesi gerekiyor. Badem göz şeklinin tam verilebilmesi için. Biz bu kesiden girerek, üst göz kapağı estetiğinin yaptığımız kesi yerinden girerek kapağın dış kısmını tutan bağları gevşetip bu bağları yukarı ve dışa doğru meylettirip bu şekilde ki gözün dış kısmındaki kemiğin zarına kalıcı dikişlerle dikiyoruz. Bu şekilde yapılan işlem kalıcı işlem oluyor. Badem göz estetiğinin uygulanımında bunun dışında başka yöntemler de var. Bunlar, bu yöntemlerden bir tanesi organik ip estetiğidir. Organik ip estetiği işlemi ip, ipin vücuttaki kalıcılık süresine, vücudun yapısına göre değişkenlik göstermektedir. İpler cilt altından ilerletilerek temporal kasa içeriden fikse edilmektedir. Aslında bir cerrahi işlem değil, tamamen kapalı bir işlem. Sadece işlemin dezavantajı vücudun ipe verdiği cevaba bağlı olarak kalıcılık süresi kişiye bağlı olarak değişebilmektedir. Bütün bu cerrahi işlemlerden sonra, badem göz estetiği işlemi yapıldıktan sonra özellikle hastaların on beş gün önce on beş gün boyunca sıcağa maruz kalmamaları, yüzlerine masaj yaptırmamaları, ağır yük kaldırmamaları ve sırt üstü genel olarak iki yastıkla başları biraz havada uyumalarına önem verilmektedir ki işlemler daha fazla kalıcı olabilsin.